Arkadaşlar herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün hep birlikte gümüş, gram altın, ons ve dolar grafiğine bakacağız. Güncellenmiş rakamları açıklamak istiyorum. O yüzden bugünkü videoyu çekiyorum. Arkadaşlar videolarımı yararlı buluyor iseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Günden güne büyüyoruz. Desteğini esirgemeyen tüm arkadaşlara çok teşekkür ederim. İlk grafiğim gördüğünüz gibi gümüş. Gümüşe değinmek istiyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, daha önce ben gümüş hakkında detaylı bir video çekmiştim. Burada kısaca hemen güncellenmiş rakamlara değinmek istiyorum. Gördüğünüz gibi yükselen bir kanalımız vardı. Önemli bir yaklaşık 3,5 yıldır kıramadığı bir kanal vardı. Şu an o kanalın tepesine geldiğimizi bildirmiştim. Şu anda da görüyorsunuz. Bu yükselen kanalımız aşağı kırıldı. Bundan artık önemli rakamın 17.07 ile 16.92'ler 93'ler olduğunu söylemiştim. Daha önce tam oradan destek görevi görüp daha önce gördüğünüz gibi yükselen kanalı retest etmiş. Bak tekrar yukarıya kaç defa kırmak istemiş, yukarı kanala çıkmak istemiş ama bir türlü çıkamamış. Artık bu rakamımız yani önemli direncimiz şu an için gördüğünüz gibi belirttim 17.82. 17.82'nin üzerine kısa vadede eğer çıkar ise bu yükselen kanalına geri dönmüş olacak. Tabii ki belirttiğimiz bir önemli rakamımız vardı. Gümüş asıl yükselişini 18.75 ile 19 üzerine çıkar ise orada 3-4 gün kalırsa asıl yükselişini o zaman gerçekleştireceğini belirtmiştim. Ve size daha önceden olan girdiği kanalı göstermiştim arkadaşlar. Şu gördüğünüz yükselme kadar şöyle göstereyim size. Bakın haftalıkta gösterirsem size. Bakın şu kanal eğer kırılırsa şöyle büyük bir hareket gelebilir. Tabii ki bunlar ihtimal dahilindedir. O yüzden arkadaşlar lütfen stoplu işlemler yapmaya dikkat edelim. Ve buranın kırılması halinde şuna dikkat edelim. Çok önemli bir rakamımız var. 16.91 arkadaşlar. Bu 16.91 çok önemli. Buranın aşağı kırılmasında ara desteklerimiz tabii ki var.
16.35'lere kadar ara desteklerimiz var. Önemli ara desteklerimiz 16.91'in altında kalır ise ara desteklerimiz önemli. Yalnız düşüşü eğer devam eder ise 14.81'ler ve 13.96'lara kadar bekleyebiliriz. Gördüğünüz gibi bu kanal tepesinde genelde yükselmiş ve kanal dibine hep değmiş. Biz kanal tepesine yaklaştıkça dikkatli olmayı sürdüreceğiz. Bunu da dikkate alalım deyip hemen ons grafiğimize geçiyoruz. Arkadaşlar bakın. Ons'ta da şöyle de görün. Bakın bir yükselen kanalımız vardı. Daha önce bahsetmiştim. Bizim bir oluşturduğu çanak formasyonu vardı. Ve bu çanak formasyonunun tamamlanması için 1920'ler mi ya da 1791'lere kadar mı çıkması gerekiyor? Bunu konuşmuştuk daha önce. Şimdi bakalım şurada oluşturduğu bir ara kanal var. Bu kanalın tepesi arkadaşlar şu an için 1738 ve 1743 arasında geçiyor. Gördüğünüz gibi önemli direnç olarak 1743 belirtmişim. 1743 aşılır ise daha önceki direncimizi 1776 belirtmiştim. Onu kaldırdım çünkü artık onun bir önemi kalmadı. Hareket halinde olduğu için bizim için önemli olan artık direncimiz 1788 ve 1788'in üzerinde kaldıkça hızlıca 1900'lere kadar gitme ihtimali vardır arkadaşlar. Bunu dikkate alalım. Bundan eğer sebep aşağılara iner ise şurada belirttiğim bir kutucuk var. Buralara kadar gelme ihtimaline karşı önemli desteğimizi belirtmek istiyorum. 1716 bizim için önemli. Küçük ara dirençler desteklerimiz var. 1720'lerde desteklerimiz var. 1719, 1720'lerde önemli destekler var. Ama bizim için şu an önemli olan rakamımız 1716 ve bunun altında ise 1708. 1708'in altında kalır ise ara destekler olduğu halde 1636 ile 1613'lere kadar bir geri çekilme normal kabul edilebilir arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Onsa da değindikten sonra hemen ne açıyorduk? Dolar açalım. Dolara bakalım kaldığımız yerden. Evet şimdi arkadaşlar bakın. Şimdi ben size önemli dirençleri ve önemli destekleri anlatmak istiyorum. Bakın arkadaşlar, dolarda bizim 6.82'nin daha önce önemli olduğunu söylemiştim. 6.82'nin üzerine çıktı. Şu an 6.85 6.86'larda dolanıyor. Bunun üzerindeki önemli rakamımız 6.88. 6.88'in üzerine çıktığında benim asıl önem verdiğim rakam 6.97. 6.97'nin üzeri ve altı farklı arkadaşlar. Bunu bilin. 6.97'nin üzerine çıkar ise 7.15 ve girdiği kanalın, bakın yükseliş kanalımızın tepe noktası 7.30'lardan geçiyor şu an itibariyle. Bu 7.30'da aşılır ise bir FOMO'ya kapılabilir. Onu düşünmek istemiyorum. Çünkü zaten dolar bana göre çok yüksek. Gelişen dünya haberlerine karşı tabii ki yükselme ihtimali var. Ama ben her defasında doların yükseldiği halde düştüğü 200 günlük hareketli ortalamanın 6.24'lerden geçtiğini hatırlatmak istiyorum sizlere arkadaşlar. Her yükselmesinde genelde o rakamlara geri gelmiştir. Bunu bilin. 200 günlük hareketli ortalamaya gelir mi gelmez mi bu karar size ait. Şu an için ben yükseleceği rakamları belirttim. Artık düşme ihtimalini konuşalım. Düşme ihtimaline karşı da 6.79 ilk desteğimiz, 6.79'un altında kalır ise 6.65, 6.54 ve 6.47'ler. Arkadaşlar bakın ben doların 6.47'lere kadar, 6.54'lere kadar bir geri çekilmesini normal kabul ederim. Çünkü şu an benim gördüğüm kadarıyla biraz şişmiş bir enstrüman var karşımızda. Tabii ki çıkma ihtimali var ama biz şunu unutmayalım. Her defasında önlemler alınmıştır. Bu önlemler alınmaya devam ediyor. Biz tabii ki her ihtimali de göz önünde bulunduracağız. Bunlar tamamen sizin kararınıza kalmıştır arkadaşlar. Unutmayalım, 200 günlük hareketi her defasında çok yükselse dahi geri gelmiştir. Bu şu an için 6.24'lerden geçiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunu da belirtmek isterim. Dolara değindikten sonra, önemli rakamlara değindikten sonra hemen gram altınımızı açalım. Arkadaşlar gram altında kalmıştık. Gram altında devam edelim. Şimdi bakın, gram altında da yükselen bir kanalımız var. Bunu görüyoruz. Biraz önce Twitter'da zaten ben önemli rakamları belirttim. Arkadaşlar gene de değinmek istiyorum, anlatmak istiyorum sizlere. Şimdi bakın, ben çoktan beridir zaten 366'dan bahsediyordum. 366'dan bir retest yaptı, geri yukarı çıktı artık. Şimdi burayı konuşalım arkadaşlar. Şu an rakamımızı görüyorsunuz. Önemli, önemli ilk desteğimiz 379.75 diye belirtmiştim. Şu an buralarda geziyor. Buralar önemli. Buranın altında kalması halinde asıl önemli rakamlarımız bizim bunlar arkadaşlar. İlk desteklerimiz 371, 366'nın önemini anladık. Yani 371 ile 364 arası bizim için önemli arkadaşlar. Buranın altında kaldığı halde 350 bizim için önemli olacak. 350'nin altında ise arkadaşlar 343 ve 339'lar var. En diplerde ise şu an için 200 günlük hareketli ortalamanın 324'ten geçtiğini belirtmek istiyorum. Bunu da size bildireyim. Eğer yükselme ihtimaline karşı Şimdi bu pandemi olayı eğer çok fazla gündeme tekrar gelirse biliyorsunuz arkadaşlar, altın en güvenli liman olarak bilinir ve yükselme ihtimaline karşı, ki şu an hareketli ortalamalarda ve neredeyse birçok indikatörüne baktığımda altının başını yukarıya kaldırdığını görebiliyoruz. Yalnız şunu bilin, 387 önemli bir direncimiz. Bu 387'nin üzerine çıkar ise daha sonraki dirençlerimiz artık 401 ve 412 olan kanalımızın, yani yükselen kanalımızın tepe noktası olur. Bunları da bilin arkadaşlar. Eğer buralara gelir ve buraları aşarsa yeni videomuzda bunlara değiniriz. Yani bence şu an şöyle söyleyeyim, kendi fikrimi belirtmek istersem altında şu an tamamen ikinci bir düşüş dalgası, yani ikinci bir pandemi dalgasından bahsediyorlar. Bu da borsaların ağır bir darbe yemesi demek olur. Bundan sebep herkesin çıkıp nakite, dolara ya da altına kaçma ihtimali var. Bunu bilelim. Eğer iyileşme ve bu kargaşanın bitmesi durumunda ise arkadaşlar şu desteklere dikkat edelim. Bunu bilin. Altın şu an, yani ben size RSI'dan bahsetmiştim hatırlıyorsanız. Ben tekrardan açayım size. Bakın. Şöyle büyük harflerle açayım. Bakın arkadaşlar. Şimdi altının günlükte tam 50'lerde geçmesi artık günlük anlamda bir yükselişin habercisi olabilir. Yalnız bakın haftalıkta altın halen RSI'da yükseklerde. Aylığa bakar iseniz gerçekten yükseklerde. Bakın bayağı bir yükselmiş aylıkta. Yani biz bunları ihtimal üzerine düşünebiliriz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bana göre yüksek. Siz seçiminizi kendiniz yapın. Burada tamamen kendi kararınıza kalmış arkadaşlar. Önemli rakamları burada belirttim. Tekrar tekrar açıp bakarsanız kafanızda soru işareti kalmayacağına inanıyorum. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.